Efendim beş kişiliğe giriyoruz hemen buradan, hemen buradan. Yine çok güzel bir korku map'i bulduk. Haydi.
Ben girdim.
Ben de ben de girdim, ben de girdim.
Ben de girdim.
Bu şey değil değil mi ya? Şu hayalet mayalet bulmaya çalışıyor.
Yok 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 yok, o değil bu, o değil. O değil bu.
Tamam. Tamam.
Nasıl yani?
Korku maplerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan sonra artık şöyle bir şey yapacağım. Her cuma günü standart video atacağım. Böyle her gün video atmak olmuyor. Yetiştiremiyoruz. Böyle standarta bağlayalım artık. Cuma'dan cumaya
Hmm.
video atalım. Artık artık size şey demeyeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bilme, abone olmak isteyen olsun abi. Bu kim lan?
Peki abone olmak istemeyenler ne yapsın?
Olmasın, izlesin sadece.
Tamam.
Odunları takip edin diyor. Hadi gidelim. Gidilmiyor.
Biz
Aa, köprünün ortasını delmiş.
Aa, niye yapmışlar?
alçaklar, hainler.
Efendim.
Sen değil, öbürleri.
Ha, tamam. Tamam. Özcan sana
Ben hain değilim.
E gidemiyoruz.
Niye?
Aa, gösteriyor, şimdi gidiyoruz. Gelin gelin. Orada ilerideymiş gideceğimiz yer. Lan kafam ayrı gidiyor. Arkanıza bak.
Nereye gidiyor kafan?
Arkanıza baksanıza.
Ar- arkamda bir şey yok.
bakamıyorum ki benim T P S'de şey F P S'de.
Aynen benim de.
Benim de öyle.
Hüseyin abi
Hani bu kim ya?
yabancı.
Nasıl yabancı?
Geldi biz artık o da herkes gibi falan. Ha ha, kötü kötü.
Yani yabancı.
Tamam, artık benim bu esprimden sonra <laughs>
Evet. Dikkat et, düşme ha Özcan.
abone olacakları da eledik falan fistan.
A- ayaklarım şu aralara giriyor benim de.
<laughs> İşte oradan bir düşersen. Bak olay şu, bak bu çok güzel olmuş. Mouse'la çevirmek zorunda kalmıyorum artık.
Emre abi yok.
Yani tıklayıp böyle basılı tutup çevirmek zorunda kalmıyorum.
Hmm.
Ben ondan nefret ediyordum ya.
Emre abi bekle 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 gitme.
Ben yakınım.
Emre nerede?
Çok geride.
Yo yo, çok geride değilim.
Emre çok geridesin sen.
Az gerideyim. Az gerideyim. Ya direkt köprüye değil de suya doğru gittim direkt doğrultuda. Sonra oradan kenara döndüm. Suyun içinde piranalar var.
Adam adam korkudan çıktı oyundan bu arada.
Adam çıktı ya.
Şu eve bakalım mı abi?
Eve bakalım bakalım. İhmal etmeyelim abi.
Güzel loot olabilir belki.
Selamünaleyküm.
Bağırma bağırma dur.
Niyetimiz zarar vermek, yakıp yıkmak, çalıp çırpmak değil abi. Abi.
Ya öyle selam verirsen kapıyı açmazlar.
Açmıyorlar.
Bu e,
Ya bu, ama şey var ya, çok blok var sağda solda.
Evet.
şurada ışık var, görüyor musun abi?
Evet, orada ışık var.
Bakalım mı? Gel.
Bak, gidemiyoruz ki.
Gidemiyoruz. Hayalet kasabadayız.
Aa, ben burayı hatırlıyorum.
Daha önce gittin mi abi?
Hı hı.
Ee,
Bak şu kapıya gelin, siz de hatırlayacaksınız.
Evet. Evet evet. Ama yarım yamalak oynadık galiba biz bunu.
yok hatırlamadım.
Ha, onu hatırlamıyorum işte.
Onu ben şu an ben de hatırlamıyorum. Biz oynamışız abi bunu. Kimseye söylemeyin ama.
Biz bunu oynadık madık.
Bir, bir hırka alabilir miyim üzerime?
Ben hatırlamadım. Evlere gidip herhalde K'yi al- bulacağız abi ya da gidelim. Aa yok, K bak abi burada ama ulaşamıyorsun.
Ya o anahtar içeride, onu alabileceğimiz bir şey bulmamız lazım.
Ulaşamadığımız şey bizim dildir abi zaten.
Taş yok mu?
Gidelim buradan.
Bak arkada bir şey göster. Ya büyük ihtimalle sopa mopa bulacağız. Sopanın ucuyla çekeceğiz. Bak burası elden geçmiş. Sanki ilk oynadığımızda kötüydü.
Bu güncellenmiş zaten, bir de chapter üç gelmiş kanki buraya.
O yüzden oynamamıştım. Hı hı.
iki chapter'mış, yeni bir chapter üç gelmiş.
Evet. Chapter'lar boy boy geliyor.
Bir de <laughs> bir de şey, böyle bir hani işaretleme sistemi yoktu oyunda, hani gideceğimiz yeri işaretlemiyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen. Bu arada ben nesneyi bilerek almadım kanki video çekiyorsun diye.
Geliyorum, şu an yoldayım.
Hı hı.
Tam var burada.
Kan mı var?
Kan mı var?
Vahşet mi var?
Kan görüyorum.
Evet.
Vahşet görüyorum.
Aa, ha. Gel bak.
Aa. Çek, çekil lan.
Üstünden çekilmeniz lazım ama. Ha.
Aldım.
Hüseyin abi.
We found a wooden stick diyor.
Gözlükleri takmış herhalde Hüseyin abi feneri.
Evet. Ee,
Aa.
ben bir şey yapmadım abi. Aa, kapıyı açmışız bak.
Abi.
Ne oldu?
Uykum geldi.
Saçmalama. Kim indirdi bu bayrağı?
Ya işte marş okuyacaklar.
Ne bayrağı?
Yarın pazartesi ya, ondan indirdiler.
Tamam. Aa, hatırladınız değil mi burayı?
Yok hatırlamadım ben.
Bizim bir can hakkımız vardı. Ölmüştük burada.
Yok.
Hmm.
Ben hatırladım.
Sonra demiştik ulan böyle can hakkı olan oyunları sevmiyoruz demiştik.
Evet evet. Ama o can hakkını düzeltmişler galiba. Şu an yok.
Ya bir de nasıl ölmüştük? Şurada buradayken gelmiştik.
Baga aynen. Baga girmiştik.
Kaçacak hiçbir yer yok.
Bak gel buraya. Çocuk adam gel buraya. Gel buraya. Gazilere selam ver.
Bunların gazi olduğunu nereden biliyorsun?
Baksana madalyaları var adamların.
Hmm. Ama bir tane var.
O, bir dakika, ne oldu?
Bilmiyorum, biz içerideyiz.
Hani verdiğin sözler. Ayı, içeride ayı var.
Bu Türk mü abi? Map'in yapımcısı.
Türk değil bunlar, şey.
Yok. Endonezya Cumhurbaşkanı yazıyordu o tablolarda.
E, kantin kantin diye yazılmış.
Kantin kantin diye yazılacak, ne istiyor?
Belki Endonezya'da da kantin diyorlardır.
Gelin sizi bir yere götüreceğim. Perempuan'a pere, Perempuan'a gireceğiz.
Endonezya hangi dili kullanıyor? Eren Türün ne?
Perempuan Perempuan'a gelin.
Ha, Lucky Lucky.
Gelsenize Perempuan'a.
A- A- Alaturka tuvalet var burada.
Evet. İçeride not var. Lucky Lucky'ye mi girdiniz?
Ne yaz?
<laughs>
Evet. Kendimi çok lucky hissediyordum falan.
Tamam.
Ha ha, kötü kötü espriler. Bugün formumdayım.
Hadi gelin. Sizi bir yere götüreceğim.
Şimdi bugün İngilizce sınavı vardı. Hani speaking falan fistan konuşma ıvır zıvır.
Ah. Evet. Enaktar buldum. Yellow key.
Hani iki üç gündür sürekli mantar şaka, mantarlarla alakalı şaka yapıp duruyorum ya. Hani listening'de konuş diyor ya hoca. Bana ne dedi biliyor musun?
Evet.
Mantarlar hakkında ne anlatmak istersin dedi.
Ben anahtarı alamıyorum. E.
Ama işte bu kadar. Bitti.
Tamam.
Aldım.
Burada bir şey var abi, gördün mü?
Soru işareti.
Ben alamadım anahtarı.
Ben de alamadım şu an.
Aldım sandım, alamadım.
Bizim aşağı inmemiz gerekecek galiba.
Aa, Death Note. Onun için isim yazınca ölüyorlardı galiba.
Evet, evet. Bak gazileri buraya da asmışlar.
Gaziler ha.
Selamünaleyküm.
Ama Cumhurbaşkanı falan, President falan yazıyordu onun üstüne. Bakayım.
President, president mi?
Aha. Oku. Bir şey President, President.
Bizim aşağı inmemiz gerekiyordu ya.
Ama okunmuyor ya. Check the basement diyor.
Ben sizin babanızım.
Aynen.
Tüp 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 tüp. Ben ne dersem. Ah, burada merdivenler. Burada zaten. Gelsenize arkadaşlar.
Tamam.
Aa bak sarı key.
Bilmiyor.
Sarı key. E, şimdi alabileceğiz sarı key'i. Kapıyı gördük.
Evet. Ben kapıyı tutuyorum. Kapının başında bekliyorum.
Kapıyı iyi tut kapıyı. Geliyoruz şimdi.
Kaçırmasınlar kapıyı.
Dikkat et. Bak şimdi aldım sarı key'i. Geliyorum oraya.
Tamam, ben kapıyı koruyorum. Hmm.
Kaybolma bir yere. Bak gitme bir yere.
Kapıdan mı?
Evet. Özcan gel buraya çocuk adam.
Kapının önündeyim.
Çocuk adam gel buraya.
Ne yaptın, kapıyı kırmışsın? Bir şey yazıyor burada. Teddy diyor.
Aha. Teddy ne haber? Teddy mi iyidir? Öyle bir şarkı vardı ya.
Evet.
Niye?
Nasıl niye?
Hmm, nam.
Saçma bir şarkı.
Evet. Bak bak bak.
Labirent ben severim. Bak tam karşımızda.
Boş ver, boş ver onu. Şu, şu soldan gidelim o zaman.
E koşamıyoruz biz.
Koşamıyorsun evet.
Niye? Nasıl kaçacağız biz?
Kaçamayacağız.
Kaçmayacağız ki.
E bu kadın bizi kovalarsa ne olacak?
Kova öleceğiz.
Öleceğiz.
Hüseyin abi ölmek istemiyorum.
Ben de ölmek istemiyorum.
Maybe we should go back diyor. Kötü hislerim vardı. Kötü kötü şeyler geliyor aklıma diyor. İnsanın aklına bin bir türlü şey geliyor diyor.
Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar.
Çıldırdı.
Aa geliyor.
Okula dönün diyor. Okula dönün diyor.
Yo, okula dönün demiyor.
Aa!
Get out of. Okuldan
Tamam okulda, okuldan çık diyor. <laughs> İşte anladın sen abi.
<laughs> Lan çıkamıyoruz.
Kapı kilitli.
Ben aha. Yukarı bakak mı? Ha, çıkamıyor.
Ne oldu ya?
Ay, ay, uykum geldi.
Anahtar manahtar bulacağız. Kapı kilitleri aç.
Şimdi mouse'u ağzına sokacağım Özcan.
<laughs>
Uykun açılacak, tamam mı?
Olmaz.
White key diyor. Aa gösteriyor zaten, gelsenize. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Geliyor.
Açıldı, açıldı. Ah kırmızı key.
Gel. Kırmızıyı şuradan aç.
Bak düzeltmişler ya. Bu, bu oyun bug'lıydı, biz yarım bırakmıştık burada.
Hı hı.
Yaratık yakınlarda bu arada muhtemelen. Abi geliyor, geliyor kadın.
Lan kadın geliyor. Dur dur. Aa sıkıştım. Aa!
Nasıl olabiliyor?
Biraz geri doğru gel. Orada bir şey vardı.
Alt katta doğdum şu an.
Ya ne, ne saçma bir iş ya. Ha, üç hakkımız varmış.
Üst kata çıkıyorum. Üst kat merdivenler açılmış. Üst kata gelin.
Tamam.
Abi orada sıkıştım ben. Nasıl sıkıştım ya?
Orası birazcık şeydi.
Salak saçma. Üst kattayım. Gelin de buralardan anahtarları bulalım.
Ama bu, bu bir şey söyleyeyim. Basement var ya aşağıdaki o yer.
Ha ha.
Ee, güvenli bölgeymiş. Oraya gelmek istemiyormuş.
Ha.
Bir şey
Bir şeyler oluyor.
Abi mor anahtar buldum.
olduğunda oraya saklanabilir.
Purple key diyor.
Mor anahtar buldum. Nereye götürmek lazım?
Üst kat, üst kata gel, üst kata gel.
Ben zaten üst kattayım.
Buldum. Buldum.
Şey benim yanımda.
Yaratık mı?
Evet.
Hammer buldum. Help me diyor, yardım et diyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sesi çok yakın.
Hammer'ı nerede kullanacağım?
Benden uzaklaş.
Tamam, okey. Ha.
Tamamen gitti.
Ya abi git buradan, git git git. Nereye geliyor?
Ne oldu?
Arkamızda yaratık.
Tamam, devam et, devam et. Hammer buldum. Alt, alt kattan. Aa, geliyor. Alt kata in in in. Aşağı in, aşağı in. Bak şurayı kıracağım şimdi.
Gelin bura güvenli. Kanka gel giderek arka gelin gelin.
Kırdım o e, beyaz kapıdaki şeyleri ha.
Bura güvenli. Bak ses geliyor. Oh çok korkuyorum.
E, orada bug'da kaldı ama.
Aa! Oğlum.
Kanka orada bug'da kaldıydı. Biraz beklemen gerekiyordu.
Oh. Niye böyle yaptınız?
Bir şey yapmadık, sen yaptın.
Ayıp değil mi?
Biraz geri çıkalım, o kaçsın.
Niye buraya getirdiniz ki zorla? Gitmiyor bu. E gitmiyor bu.
Nasıl gitmiyor? Ne demek gitmiyor?
Gitmiyor abi.
Nasıl gitmez ya? İyice uzaklaş.
Yandan çıkıp gidelim mi? Ne yapalım? Biz niye buraya geldik böyle?
Sen deneme kanka. Kanka ses yakındı. O gitsin diye uzaklaşalım dedik. Sen orada çıkıp oraya çekince şey oldu.
Çık Özcan yanından.
Ben biraz önce geldi bayıklıyordu beni. Direkt soldan yukarı doğru koşsana bakalım ne olacak.
Çık Özcan.
Ha.
Tamam, Özcan da şu an geliyor. Aa!
Ee, iyi misin abi?
Kanka sen niye o kadar arkasından <laughs> gidiyorsun ki?
Ne bileyim ben. Çıkart Özcan, şunu bir daha götür ya.
İyi ya abi.
<laughs> Şunu bir daha götür ya.
Ya ben en üst kata çıktım ama.
Tamam o zaman biz bunu burada tutalım. Sen kapıları aç.
Ya olmaz olmaz. O yaratığı çekeceğim üstüme şimdi, bekle.
Vay. Elon, Elon Battlefield kırk iki, iki bin kırk iki oynuyor.
Abisinin abisi almıştır.
Dur abi. Şu an aşağıda.
Hmm.
Abi o mor anahtar nerede ya?
Gitti. Mor anahtarı ben açtım. Hammer aldım oradan. Onluk bir şeyin kalmadı şu an.
He öyle mi?
Aşağı beyaz kapı. Allah kahretmesin. Oğlum bu ne ya?
Abi sen de çok ölüp duruyorsun ama.
Ne geldi?
Şurada bir durduruyorum.
Yine mi öldün?
Tamam. Hadi şey Emre gidelim biz gel.
Geliyorum. Neredesin?
Yukarı çıkıyorum şu an.
En üst katta bu arada. En üstte çıkmayın.
Ses, sesini duyuyorum yaratığın.
On nerede?
Merdivenlerde aşağı indi, size geliyor.
Evet. Evet gördüm indi.
Gel, gel, geri geldi, geri geldi bende. Geri çektim üstüme.
Anahtar bakıyorum. Aşağıda bir şey kalmamış gibi sanki yukarıda. Aa, hammer'ı kullanacağım bir yer daha buldum.
Çok sıkıntı, çok saçma ya. Merdivenlerin orada kalıp duruyor. E biz nasıl oynayacağız bu oyunu?
Aa, evet. Şu anda aa, blue card buldum. K değil, kart buldum.
Key card değil mi?
Evet, key card buldum. Özcan onu çek. Yukarı katta o açacağımız kapılar var. Bana yaklaşmasın, benim çok hakkım kalmadı. Nerede?
En üst katta şu anda. Aşağı iniyor.
Gördüm. Onu bir alsana oradan. Merdiven.
Mavi kartı açtım. Mavi kartı açtım.
Tamam, devam et.
Ye- ye- yeşil anahtar buldum.
Tamam.
Ya ses bana çok yakın.
Burada merdivenlerin ucunda bekliyor.
Alt katta mı üst katta mı?
Alt katta. Ben şu an şu an bende.
Yeşil odayı açtım.
Tamam. Aa, geliyor.
Nerede?
Orta katta. Kütüphaneden bir şey.
Aha bende. Bende bende bende.
Kütüphaneden bir şey buldun mu Özcan? Sarı.
S- Buldum. Sarı, sarı kartı buldum abi.
Tamam. Orange key lazım.
Ay çok korkuyorum. En azından bizim hızımızda falan koşuyor. Bizden hızlı koşmuyor ya.
Tabii tabii.
Alt kata koştum, peşimdeydi.
Açtım. O orange key'i buldum. Özcan arkandayım.
Ye- yakın abi bu arada.
Devam et, devam et.
Ses çok yakın ya.
Devam et. Şu kapıyı açacağım.
Hüseyin abi arkanda.
Aa!
Tamam sen onu uzaklaştır, ben bakıyorum içeriye.
Emre sen neredesin?
Kanka benim başımda ya.
Ya nasıl beni kovalıyor şu an?
Nasıl senin başında? Bizi kovalıyor.
Ya ses geliyor. Na, ha, ha ben ses geliyor diye şeyde bekliyordum. Merdivene yakın mısınız siz?
Mavi kart. M- Mavi anahtar buldum abi.
Tamam. Açıyorum.
Sakinleşti şu anda yaratık.
Açıyorum kapıyı.
Ya, bir köprü şeyde mi?
Açtım.
Merdiven? Aha merdivende vallahi. Ben de şu an.
Siyah siyah kitap buldum.
Aşağı ineceğiz. En üst kata ineceğiz abi şimdi.
E, dikkat edin. Sizi görür bak. Merdivenin şeyde. Basement'la orta katın yani giriş katının şeyinde arasında.
Bizim aşağı inmemiz lazım şu an.
Tamam.
O yüzden sen önden git. Benim hakkım kalmadı.
Döndü döndü. Size döndü döndü. Bıraktı beni gitti.
Oha hızlı yürüyor bu.
Oturduğu zaman hızlı yönüyor.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Benim bulunduğum yerde şu altta şey çıktı. Bir şey çıktı. Alacağım onu.
Geliyorum aşağı alt kata.
Gel bekliyoruz bizi abi.
En alt kat mı?
En, en alt kat Bodrum.
Kitap var uçuyor.
O ne ya? Yanlış yere geldim.
Ben de ilk oraya gittiydim.
Vay, ben buldum işte bu kitabı. Vay. He. Yerleştirdim. Aa. Aa. Bu ne lan? Beyaz anahtar.
Help me diyor.
Bu, aha, bu ayı niye benim takip ediyor?
Beyaz anahtarı bulacağız abi bir yerden.
Yukarıda şurada işte beyaz anahtar da Teddy Bear. Ne diyor? Emre çözsene ya şunu.
Bak. Yazıyor. Please find my teddy bear.
Ya yukarıda ben bir ayıcık görmüştüm ama.
Hah. O ayıcık o ayıcık olabilir.
Çık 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 Özcan. Orta katta, o çıktığın katta bir ayıcık olacak.
Ayıcık. Ayıcık.
Kadın bende.
Özcan. Buldum Ayıcı.
Kaçıncı kat?
Ayıcı'yı buldum ama şu kadını benden al.
Kadın bana doğru döndü. Basement'a geldi yine.
Tamam tamam tamam, takıl orada bekle.
Basement'ın tam girişinde.
Aldım teddy bear'ı. Alsana beyaz.
Bu basement'ın tam girişinde.
Kanki sen şey yapsana, gitsene o e, anahtarı al. Teddy'yi aldım, ayıcıyı aldım. Anahtarı al, ben direkt ortadaki kapıyı açacağım.
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> O ayıcıyı buraya getirmemiz gerekebilir.
Yok yok, direkt sana da işliyor.
Tamam, bakıyorum hemen. Aha, aldım. Beyaz anahtarı aldım.
Açtım kapıyı. Gelmeniz lazım.
Hı hı. Aa, bizi çekti direkt yukarı, dışarı.
Çıktık galiba.
Ya ne kadar akıllı oyun değil mi?
Kaçtık.
Kesin bir şeyler olacak. Çok korkuyorum.
Çıkamıyoruz.
Aa, konuşmayı şey yapıyor.
Aa, chapter bir bitti. Evet arkadaşlar, chapter bir bitti. Chapter ikiye geçiyoruz. Takipte kalın. Videolara like atın. Görüşmek üzere.